Merhabalar, Manisa Salihli'deyiz. Kapı No 45'tesiniz. Evet, bugün gençlere 23 Nisan 1920'de ne olduğunu soracağız. Hadi başlayalım. 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Çocuk bayramı.
Çocuk bayramı.
Çocuk bayramı. Atatürk çocuklar özgürlüğü ilan etmiştir.
Çocuk bayramı.
Çocuk bayramı.
Çocuk bayramı. Atatürk savaşı ilan etmiştir.
Çocuk bayramı.
Çanakkale Zaferi. Çocuk bayramı.
Çocuk bayramı.
Sen?
Çocuk bayramı.
Başka cevap yok mu?
Şaban nerede doğdu?
Zaferin kurtuluşu değil miydi? Hayır. Apo!
Cumhuriyet'in kuruluşu mu?
29 Ekim.
Hayır.
Başka soru yok.
Herkes yanlış cevap verdi yalnız.
Hepsini ben doğru.
Abla ben sana şöyle söyleyeyim, bir madde çıkar hepsi bak nasıl öğreniyor.
Abi en baştalar doğru.
TBMM açıldı abla.
Verdi. Kim söyledi onu?
Ben.
Valla. Evet, tek doğru cevap veren arkadaşımız.
Tek okuyan bu abla. Alkış yapalım buraya. Alkışlar.
23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Meclis kurulmuştur.
Evet. Başka cevaplar var mı?
Çocuk bayramı.
Tamam.
Aynısı.
Tamam, teşekkür ederiz. Doğru cevap verdiniz. Sağ olun. 23 Nisan 1920'de ne olmuştur? Şöyle sırayla başlayalım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu.
Aynı cevap.
Aynısı. Tamam. Teşekkür ederiz. Doğru cevap verdiniz. <laughs> 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Ne olmuştur?
<laughs> Bence hatırlarsın.
Ulusal Egemenlik şey olmuştu. B12 var da ben de hatırlamıyorum.
Bilmiyorum. Kopya veremem. <laughs>
Bilmiyorum ya, hatırlamıyorum şu an.
23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
TBMM açıldı.
Evet, doğru. <laughs> 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Ne oldu? Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı.
Evet, bir şey daha var.
Gençler 1920'de ne oldu ulusal egemenlik? Ulusal egemenlikte ne oldu 1920'de? Çocuk bayramı olmadı mı?
Evet, şöyle dönüyorum.
Galiba Atatürk hastalanmıştı bir zaman. Hastalandığında daha ayağa kalkamazken hani kapısının önünde bir sürü kişi beklerken şunu demişti galiba. Bu milleti çocuklara ve gençlere emanet ediyorum alakalı bir şey demişti galiba.
Tamam ama 23 Nisan 1920'de tam olarak ne olmuştur?
Onu tam bilmiyorum.
<laughs> Tamam. 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Bayram, Milli Egemenlik Bayramı, Çocuk Bayramı.
Evet. Şöyle alayım bir de cevap.
Milli Egemenlik Bayramı.
Sizlerin cevapları.
Şey olmadı mı? Cumhuriyet kurulmadı mı? Yo. Hayır ya, dur, 23 Nisan'da ne oldu 1920'de? Diğer sorunca aklım gitti. Ben bilmiyorum.
Sen cevap vermek ister misin?
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için bence Cumhuriyet ilan edildi diyebiliyorum.
Tamam, ben doğru cevabı vereyim o zaman. Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Bilmiyorum. Yani çocuk bayramı değil mi?
Evet, doğrudur. Ama onun öncesinde bir olay oluyor. Ondan sonra çocuklara ithaf ediliyor bu. Armağan ediliyor.
Bilmiyorum.
23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Ne olmuş abla?
Tamam, bir de
tarih yok çünkü biz meslek lisesinde okuyoruz da.
Tamam, bir de böyle soralım.
Ama ben de aynı meslek lisesi.
Tamamdır. O zaman ben vereyim mi cevabı?
Olur.
Çocuk Bayramı aynı zamanda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu. Ben de cevap veremedim. <laughs> Onu ne yapacağız? <laughs> Neyse, o kısmı yayınlamayız. <laughs> 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Cevap ver.
Çocuk 23 Nisan Milli Egemenlik Bayramı.
Tamam.
Doğru mu? Doğru.
Evet, doğru. Ama onun öncesinde bir şey oluyor. Ondan sonra Atatürk çocuklara armağan ediyor bunu.
Evet.
O olayı soruyoruz.
Cumhuriyeti ilan ediyor.
Hayır.
Hayır.
Ama sen bana hangi tarih dedin?
23 Nisan 1920.
23 Nisan 19... Hey! 23 Nisan 1920'de ne oldu? Abla Büyük Millet şeyi kurulmuş.
Ne kurulmuş?
Büyük Millet Meclisi kuruldu ha.
Tamamdır, baktık, kopya aldık.
Bakmadım ben vallahi.
Ama ben nereden bileyim senin böyle soracağını ya, sen bize reklam vereceğim falan filan zannediyorsun.
Benimkiler de.
Limonata içiyoruz.
Ben boy yetmiyor. <laughs> 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Cumhuriyet mi ilan edildi?
Acemi insanlara sorun abla.
Tamam, şöyle sorayım o zaman.
Millet Meclisi mi kuruldu?
Evet. Aldık bakalım cevap başka.
Ödül var mı?
Sizce ne oldu?
Çocuklarla ilgili bir şey oldu da.
Tamam.
Devam yok bende.
Şöyle sorayım.
Bilmiyorum abla.
Tamam. O zaman doğru.
Doğru mu?
<laughs> Doğru cevap verdin, evet.
Evet.
Teşekkür ederiz. 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Ne olmuştur?
23 Nisan.
Çocuk bayramı olmuştur.
Evet. Çocuk bayramı değil mi?
Çocuk bayramı.
Tamam. Çocuk bayramı ama öncesinde bir olay oluyor. Sonra Atatürk bunu çocuklara armağan ediyor. İşte biz bu olayı soruyoruz. Öncesindeki olayı.
Ne oluyor?
Egemenlik. Abi çocuk bayramı ya. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Çocuk bayramı diyorum.
Tamam, tahmin edin.
Abla.
Tahmin et. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Kurtuluş kuruluyor.
Tamam, ben veriyorum o zaman cevabı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluyor.
Çocuk bayramı.
Evet. Öncesinde bir olay oluyor. Ondan sonra çocuklara armağan ediliyor. O olayı soruyoruz. O olay nedir?
Bilmiyoruz abla. <laughs> Tamam. Hayır, ben biliyordum da unuttum şimdi.
5 kere 5 kaç?
Daha geçen de aynı soruyu cevapladım. Şeyi.
Tamam, ben söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Söyle abla.
Tamam, Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuştur.
TBMM.
Evet. <laughs> 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
3 Nisan 1920'de Cumhuriyet kuruldu. 23 Nisan'da ne oldu? Cumhuriyet kuruldu abla.
Hayır. Bir tahmin daha bulun.
Gençlik Bayramı. Cumhuriyet'le Gençlik Bayramı. Ama bilmiyorum ama.
Tamam, ben söyleyeyim o zaman. Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. 23 nisan 1920'de ne olmuştur?
Atatürk Cumhuriyeti ilan etmiştir ve çocuklara hediye etmiştir bugünü.
Sence?
Evet.
Değil mi?
Çocuk ve Çocuk Bayramı.
Tamam, o zaman bir soru daha sorayım. 29 Ekim'de ne olmuştur peki?
29 Ekim'de Cumhuriyeti ilan etmiştir Atatürk. 23 Nisan'da TBMM kurulmuştur.
Evet, teşekkür ederiz. 23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Atatürk çocuklara çocuk bayramı şey yapmıştır. Armağan etmiştir.
Evet, öncesinde bir olay yaşanıyor. Yani bir olay oluyor. Ondan sonra çocuklara armağan ediliyor. O olayı soruyoruz.
Neydi, ne şeyiydi o?
Hiç oraya sorma çünkü onları da soracağım.
Vallahi bilmiyorum şu an. Aklıma gelmedi.
Şöyle sorayım.
Cumhuriyet'in kuruluşu muydu abla?
Tamam.
Cumhuriyet'in kuruluşu diye biliyorum ben de. Atatürk çocuklara armağan ediyor.
Tamam.
Aynen.
Peki 29 Ekim'de ne olmuştur?
29 Ekim Ulusal Egemenlik ve bilmem ne.
Hayır. 23 Nisan o.
O Cumhuriyet Bayramı oydu galiba.
Tamam, tekrar düşünün bakalım.
29 Ekim'de Egemenlik kuruluyordu
Cumhuriyet ilan edildi o zaman. 23 Nisan.
Hayır.
30 Ağustos. 30 Ağustos. 23 Nisan
29 Ekim Cumhuriyet'in kurulduğu şey işte tarih.
Tamam, 29 Ekim evet.
Tamam.
Şimdi o yüzden 23 Nisan tekrar soruyorum.
Ulusal Egemenlik. <laughs> Çocuk bayramını şey yapıyor ama ondan önce bir şey oluyordu. Evet, doğru söylüyorsunuz. Ne oluyordu?
Samsun'a çıkmıştı Atatürk. Neydi?
<laughs> Söyleyeyim mi artık? Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluyor.
Aa, Türkiye Millet Meclisi kuruluyor.
Doğru,
Doğru, TBMM.
Bence biliyordunuz zaten, sadece gelmedi aklınıza.
Evet.
23 nisan 1920'de ne olmuştur?
23 Nisan'da mı? Ulusal Egemenlik Bayramı yani. Çocukların bayramı.
Tamam, çocuk bayramı ama öncesinde bir olay oluyor, sonra Atatürk bunu çocuklara armağan ediyor. O olayı soruyoruz.
Yok, onu bilmiyorum.
Tamam.
<laughs> Ben de.
Türkiye şey kuruluyordu. Millet Meclisi ile alakalı bir şey.
Hadi sen de ver cevap. <laughs> Tamam, arkadaşınız doğru cevap verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. 23 nisan 1920'de ne olmuştur?
Bir dakika.
Cumhuriyet'in ilanı. Yani Büyük Millet Meclisi kurulmuştur.
Tamam, sence?
Cumhuriyet'in ilanı. İşte
Bence de Büyük Millet Meclisi kurulmuştur.
Sence?
Büyük Millet Meclisi yani Atatürk dünyamızı kurtarmak için savaşmıştır.
Tamam. Tamam, o zaman doğru cevap veren 1 ve 2. <laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba abla.
23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Abla, Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Ondan sonra işte çocuklara uygun bayram veriliyor.
Aynı soru mu?
Hı hı, aynı soru.
Ya savaş kazandıktan sonra çocuk bayramı olarak ilan edilmiştir.
23 Nisan 1920'de ne olmuştur?
Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuştur.
Evet, ilk videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Öneri ve şikayetlerinizi... Şikayet ne? Şikayet ne? <laughs> Evet, ilk videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önerileriniz için aşağıdaki mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.